Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Nisan iki bin yirmi. Evet, yirmi beş Nisan'a gelmiş bulunmaktayız. Bu arada hala yeni ay etkisindeyiz. yirmi üçünde bir yeni ayımız oldu. Videoyu izleyebilir, ritüeller yapabilirsiniz ve efendim dualar yapabilirsiniz. Ee, şimdi günlük olumlamamıza hemen şöyle bir bakalım, bakalım neler olacak. Haydi bakalım. Çok güzel karmayı yaşıyoruz. Karmik günlerdeyiz. Ramazan yani hep devam ede gelen şeyler, atalardan beri gelen, e, olaylar, gelenekler, görenekler, huylar, suylar, karma demektir. Olumlama. Beklediğim bütün haberler pozitif, benim ve bütünün hayrına olacak şekilde gelişiyor. Kabul ediyorum, yaratıcı güce teşekkür ediyorum. Aşkta ve işte pozitif haberler geliyor. İyimserlik ve umudunu sakın yitirme. Se- sezgilerine çok güven. Olumlu titreşimler alıyorsun evrenden ve bugün böyle güzel bir gün olacakmış. Mayıs aylarını yükledik. Tek tek birebir özel bir şekilde Mayıs aylarını yükledim ve şu anda izleyebilirsiniz. Altına bol bol yorum yapabilirsiniz. Mayıs iki bin yirmi burç burç yüklenmiş bulunmakta. Kahve kanalına da burç burç kahve olarak yüklenecek tabii ki. Şimdi efendim hemen bakalım bakalım özel danışmanlık için WhatsApp numaram da bu videonun altında bulunmakta. Sevgili Koç burcu, hemen bakıyoruz. Yardımlaşma, sevgi, anlayış, tolerans çıktı ve imparatoriçemiz çıktı. Tepe noktasında ise, yani destenin üzerinde ise e, ikilemler var, biraz kısıtlılık var ve ikilem yaşıyorsun. Yani burada e, iki karar arasında kalmak, iki kişi arasında kalmak gibi bir şey. Bu da bolluk, bereket, bu da e, kuşkular. Fakat bu da bebek isteği, çocuklarla ilgili olaylar, bolluk, bereket demek. Ama bir e, bakın, para verme almadır bu. Fakat hiç para alma verme olmasa bile sevgi, anlayış, tolerans göreceksiniz ya da göstermeniz gerekecek. Öyle bir kart o. Hadi bakalım, geldik Boğa burcu. Sevgili Boğa burcu, değnek yedilisi mücadele. Kupa kralı, bu da mücadelenin bir başka şekli. E, amir, memur, müdür, yüksek mevkide kişiler, ta, e, tayininizin falan çıkması, açmayacağız. Şöyle bakacağız tepeye. Ve bugün sakin durmanız gerekiyor ve sizlerin, e, bu tılsım yedilisi beklemeyi gösterir. Yani tarlaya ektim soğan, <laughs> tarlaya ektim tahıl, neyse işte onun, E, büyümüş, hatta olgunlaşmış, çok az bir süre kalmış. E, hasat yapacaksın. Bak başında bekliyorsun. Ama o senin, merak etme. Yani bugün olmazsa yarın, e, yarın olmazsa öbürsü gün, üç gün içinde enerjilerin olma olasılığı olabilir. E, sana bu gelecek, beklediğin olaylar olacak. Olumluya giden bekleyiş sevgili boğalar bu. Evet, geldik bakalım. İkizler Burcu. Kılıçların soğuklusu diyorum ben kılıçların beşlisine. Kılıçların soğuklusu. Bu kılıçların soğuklusu ve kılıçların onlusu çıkar da. Burada ailevi güzel bir mutluluk, bir kutlama. Harika bir şekilde bu nasıl çıkar? Evet, ikilemleriniz yüzünden çıkar. Gece uykusuzlukları falan çekebilirsin ama bak burada güzel para şövalyesi bir fırsat, güzel bir fırsatı sana gösteriyor. E, lütfen öteki yanın karamsar, bir yanın sevin, sevindirici. Sevinçli tarafını seçiyorsun ve bu kutlamayı kabul ediyorum de. Kutlamayı kabul ediyorum de. E, işimde terfiler alarak ilerliyorum de veya herhangi bir nişan, düğün bile olabilir bu. Çünkü kupaların onlusu. Aşkta büyük bir mutluluk, parada büyük bir mutluluk, ailevi bir kutlama, mutluluk. Hadi bakalım yengeçe geldik. Yengeç burcumuz. İnanın ki bir çektim iki geldi. E, destenin üstündeki olay bize yeter. Şimdi sizin e, bir olaya bakışınız biraz soğuk. Ama o olay oluştuğu takdirde paraların onlusuna bakın. Maaş alacaksınız ya da bir paralar böyle akışa geçmiş, geliyor, akışa geçmiş. E, burada da zaten muhteşem kupaların dokuzlusu, gayet rahatlık, güven ekstra ekstra geliyor. Mucize mucize üstüne mucize yengeç burçlarına gidiyor. Aa, çok güzel sevinçli bir şey olacak yengeçlere. Yükseleninizi de izleyiniz yengeç burçlara. Hadi bakalım aslan. Aslan burcu e, kılıçların onlusu. Geçmişten gelen böyle bir üzüntü, bir darbe almış ve onu unutamıyor gibi. Şu anda da canı belki çok sıkkın gibi. E, masumane bir aşk, anılar çıkmış. Para ödeme var. Yani parayı alıyorsun, parayı vermen gerek ve vere, vermek zorundasın. Evet, bu da bizi rahatlatan ateşlerin teklifi. Yani bize diyor ki Değnek prensi, bir vakit kalmış, çok güzel rahatlayacaksın. Kendini böyle harap etmene gerek yok. Aslan ve kadın, pardon, kadın ve erkek aslanlar için söylüyorum. Çok rahata ereceksiniz. Haber okları var. Zaten bu olumlamayı yapınız. Haber bekliyorsanız güzel bir teklifiniz geliyor. Ya da işle ilgili bir rahatlamanız geliyor. Hadi bakalım Başak Burcu. Bugün gece uykusuzlukları, bu gece ya da yarın gece sevgili Başaklar. Desteği karıştırdığım halde yine üstte güzel bir teklif var. Teklif teklif üstüne teklif Başaklara gelsin diyoruz. Ve bu arada Biz burada gece uykusuzluğu diyorum ama bu bakış açınızda, gelecek kartınızda acayip şekilde akşama doğru müthişlerin müthişi acayip bir güzellikte bir güç kartı, bir etki alanı yaratacaksın. Ya sen etkileneceksin ya da biri senden acayip şekilde etkilenecek. Gece uykusuzluğu için biraz kitap okuyabilirsin ya da başın ağrabilir, bir ilaç alabilirsin. Yani ağrı kesici, çünkü gerçekten geçmesini beklerken daha da çok ağrabiliyor. Takıntı yaptığın her ne varsa o gün Başak Burcu senin başını ağrıtabilir. Onun için hiç de, e, takıntı yapma. Hadi bakalım terazimize geldik sevgili terazi burcumuz. Kılıç kraliçesi kendin çıktın burada. Bir kraliçe kral gibisin. Evet, bir de kral çıktı. Baba ve anne olabilir. Elinde sıkı sıkı tutuyorsun parayı, e, fikirleri ya da gizli sırlarını, böyle güvenmiyorsun kimseye, böyle e, çok rahat olmanı istiyorum. Çünkü bu bir güzel, e, çok sevdiğim bir kart değil. Yani tutmak istediğin ne varsa lütfen bir parçasını ver ya da paylaş. E, bak burada imparatoriçe hamilelik veya bolluk bereketlik, hem insanların bolluğu bereketi hem e, insanların yine doğurganlığını anlatan mantık yaparsan bolluğa berekete kavuşuyorsun her bakımdan. Aşkında, paranın da, ama mantık. İmparator ve imparatoriçeler mantık demek. Akrebe geldiğimizde ise sevgili akrep anne çıkıyor, Azize. Yalan dolan gözüyle bakıyorsun, tepe noktasında sen de sıkı sıkı bir şeylere tutmak istiyorsun. Evet, bir e, kart çekelim şöyle, dişe dokunur. Kupa kralı çıktı. Burada baba olabilir veya kendiniz olabilirsiniz. Yani su grubundan kupa kralı, taşınma, gitme, tayin, atama, yalnız kurnaz ve yalancı kişilikler var. Bu gözle bakıyorsun. İkinci, üçüncü şahıslar var. Bu gözle bakıyorsun. Hadi bir kurtarma operasyonu, ödenecek paralarım var diyorsun. Sevgili akrebe bu kadar çok açtık. Aslında ne iyi ne kötü kartları çıkıyor. Bugün gayet sakin güzellikte geçirebilir. Ne çıktı? Kader çarkı çıktı. Kader çarkı da burada bilge kişi oluyormuşsun, biraz yavaş dönüyormuş, hiç canı sıkılmasın. Akrepler şu an çok enerjik oldukları için felaket şekilde e, evde belki kapalı kalmak onları üzüyor olabilir. Yay. Yay, bir şans, bir vole vuruyorsun. Evet, belki biraz ailevi bir kutlama var. Çok güzel bir kutlama. Kupaların onlusu. Evet. Ve burada kupa prensi, yani güzel, kısmetli bir teklifler geliyor. Ve bir şans vuruyorsun. Güzel vole vurmak gibi. Sadece burada e, sessizliğini gösteriyor. Bence biraz sessiz kal. Bir konuyu çok düşünüyorsun ama bak burada kupaların onlusu. Altındakine bile bakmıyorum. Olumsuz kart çıkmasın diye. Ve yine bir kısmetli teklif ve yine güzel, bakımlı, e, tılsım dokuzlusu, etekte paralar, Bu erkek olsun, kadın olsun, beklediğin her yerden güzel güzel haberler ve şans vole vuruyorsun bugün. Hadi bakalım yaylar güzel çıktı. Alta yorum istiyorum. Oğlak. Sevgili Oğlak, sevgili Oğlak, Oğlak mücadelede, Oğlak. Bugün Oğlak'a vole vurdu dermişim. Hep yaylara falan çıkardı ya bu, ama kodlamayalım öyle. Bir şoklama bir şey olabilir ya da çok sıkıldı. Acayip sıkıldı. Yani yıkım yaşıyor belki de ortam yerde. E, gece uykusuzlukları bile yaşıyormuş. Biraz üzüntülü bir olaylar olabilir. Zalimlik görüyormuş. Ee, sevgili oğlaklar, hep mücadele, zalimlik çıktı. Peki neden oğlakların bugününe bakalım tekrar. Çok açmak istemiyorum. Yalan kişiler yüzünden. Bakın oğlaklara tekrar baktık. Güneş. Siz her ne kadar zalimlik de görseniz bakar mısınız? Güneş, aydınlık, netlik, parlaklık, hayata bir yenilenme olarak bakmanızı gösteriyor. Bu da üçlü, üç olanağınızın olduğu güvenli gelecek. Siz aldandığınız için, yalanlara kandığınız için üzülebilirsiniz. Bakın tek sebebi bu. Aldanış, aldanış her şekilde. Yani aldanışlardan, yalanlardan, kurnaz kişilerden belki bıktınız. Evet ama güneş çıktı. Sakın unutmayın. Güneş gibi parlıyorsunuz oğlaklar. Evet, geldik Kova burcu. Sevgili Kova burcu, masumane anılardan gelen, elin kolun bağlı, biraz kısıtlısın. Kovalar da muhtemelen çok sıkıldılar, üzülüyorlar, kalp kırıklıkları var. Burada yine e, balık, yengeç, akrep, e, kupa kralı çıktı. Bir baba olabilir, e, bir taşınmayı düşünüyor olabilirler ve efendim biraz mücadeleci bir yapıları var. Fakat e, bakın güçsüzmüşsünüz ki güç kartı çıkıyor. Yani ne eksikse o çıkıyor en sonunda ve güç topluyorsun. Aa, ay. Ay kestiğimiz yerden güneş fırladı. Sevgili kovalar, güneş gibi parlıyorsunuz. Şanınız, şöhretiniz yerinizde ve bir sıcaklık duyuyorsunuz. Her şey halloluyor. Bakın güneş en büyük gezegen, galaksimizin ısı ve ışık kaynağı. Hadi bakalım balıklar. Size de güneş çıktı. Size de güneş çıktı. Evet, şöyle bir açayım dedim kriz kartından sonra. Kupa kraliçesi, bu kendinsin, rüyalar görebilirsin. Bakın burada yine bir baş ağrısı ve kriz noktası. Alışkanlıkları bırakamam. Hani sigara gibi böyle alışkanlıklar artık bırakılması gerektiğini gösteriyor. Başımızın ağrıdığını ya da bir doktora gitmemiz gerektiğini, tıkanmışlık. Ama burada çok güzel haberler, aşk kokları, titreşimler ve güneş, yine bir sıcaklık, netlik, aydınlık, parlaklık geliyor balıklara. Çok güzel, her yerden de haberler geliyor. İşte bu kartla bu eşittir zaten haber okları. Balıklar çok güzel çıktı. Yalnız alta bir yorum yapar mısınız lütfen? Bu güneş gibi parlama nereden gelecek bakalım, göreceğiz bugün. Hoşça kalın. Beğeni yapmayı unutmayınız.